Merhaba AstroPlay TV izleyicileri ve takipçileri. Evet, geldik güzel bir Ekim ayına ve sevgili boğalarla devam ediyoruz. Sevgili boğalar, biliyorsunuz yönetici gezegeniniz Venüs ayın 8'ine kadar sizin aile ve yuva evinizde ilerliyor. Bu güzel bir şey çünkü ailenizle ilgili çok güzel günler geçireceksiniz. Üstelik retro giden Merkür ayın 9'una kadar sizi olumlu bir açıyla destekliyor. Evet, bazı tekrarlarınız var. Unuttuğunuz olaylar tekrar tekrar gündeme gelecek. Günlük hayat temponuzda bazı aksilikler olacak. Ama aileniz her konuda en güzel duygularıyla size destek olacağı için siz bunlardan çok fazla etkilenmeyeceksiniz. Aslında retro Merkür sadece günlük hayat temponuzdaki küçük aksilikler yaratacak ama aile ve yuva evinize çok fazla dokunmayacak. Ayın 8'inden sonra sizin yönetici gezegeniniz Venüs sizin aşk ve sosyal hayatınızı etkileyen 5. evinize giriyor. Orada Jüpiter var, Mars var. Birden ayın 8'inden sonra kuvvetli bir etkileşim içindesiniz. Aşk hayatınızı mı takip edeceksiniz yoksa Merkür'ün retrosundan ayın 9'una kadar bozuk iletişiminizi mi takip edeceksiniz? Biraz kafanız karışabilir ama siz bunları çok güzel aileden gelecek muhteşem bir destekle çok güzel atlatacaksınız. Bu arada karşı cins size çok cazip de gelebilir. Katıldığınız davetler, gittiğiniz yerlerde gözler sizin üstünüzde. Muhteşem bir cazibe, çünkü Venüs ve Mars öpüşmesi dediğimiz iki cazibeli gezegen bir arada. Yani girdiğiniz ortamlarda insanlar ister istemez gözleri üzerinizde olacak. Hatta bazılarınız hayatınızın aşklarıyla karşılaşacak. Yıldırım aşkı dediğimiz bir olay da yaşayabilir. Bir anda böyle aşk hayatınız bir anda tavan yapabilir. Ama siz siz olun. Ayın 8'inden 15'ine kadar lütfen bekleyin. Çünkü henüz retro etkisinde olacağınız için ilk karşılaştığınız insan bir anda sizi cezbedebilir. Ama sonra neden bu ilişkiye çok fazla prim verdim deyip kendi kendinizi geriye çekebilir, karşınızdaki insanı kırabilirsiniz. Ama ben yine biraz dikkatlice gitmeniz şartıyla ayın 15'inden sonra muhteşem bir aşk gezegenleri üzerinizde olacak ve inanılmaz güzel şeyler yaşayacaksınız. Hele güneşiniz de ayın 22'si 23'ünden sonra sizin 8'i Akrep Burcu'nda sizi etkilemeye başlayınca 7. evinizde güçlü ilişkiler, güçlü sosyallikler, her şeyinizin çok güzel gittiğini göreceksiniz ve ayın 15'inden sonra günlük hayat temponuzda ilerleyeceği için daha da güzel olacak. Ve tabii ki Plüton sizin gibi bir toprak burcu olan Oğlak'ta da güzel bir açı yapacağı için dediğim gibi son ayın haftasında Plüton, Jüpiter ve sizin burcunuzda muhteşem bir açı, Venüs'ünüzde de çok güzel bir açı. Bence 12 burcu Burcun en şanslı ayını yaşayacaksınız ve çok güzel bir aşk ve sosyal hayatınız tavan yapacak. Evet, iş hayatınızdaki pürüzleri de ailenize dayanarak halledeceksiniz. Belki yeni bir iş kuracaksınız, yeni işinizde başarılı olacaksınız. Yani sonuç olarak Ekim ayı boğalar için muhteşem diyoruz ve başarılı bir Ekim ayının devamını diliyoruz sevgili boğalar.